Kızlar.
Of. Elim ağrımış ya.
Oo kızlar harikasınız.
Nerede bunlar?
Bugün yine çok güzel ve çok seksi.
Harika. Selda bu hal ne? Selda neredesin? Neredeydin bugüne kadar? Neredeydin? Harika. Neredeydin bugüne kadar? Neredeydin? Bu ne?
Kemal, erkeğim neredesin? Ben seni arıyorum, gel buraya. Çabuk, gel, gel buraya.
Gülten. Gülten. Seni görmek istemem böyle.
Ya kardeşim niye anlamıyorsunuz ya? Adamı delirttiniz kardeşim. Çıl. Ya ödeyeceğim, ödeyeceğim. Kanaldan ödeme alamıyorum. Abi tamam. An an. Tamam abi, bütün sülalemi veriyorum sana. Canım abicim bak, geçen hafta ben birini öldürmeyi bile düşündüm yarışmada. Yamyamlar aldılar beni, ayıkladı. Tamam abi, atam soyum, tamam abi hepsini dümdüz git abi. Abi git abi git. Git hepsi. Tamam abi ben çocuğum, tamam abi benim. Tamam. Abi bak sinirim. Ana buldum. Aha yine arıyor. Bu yarışmacılardan hangisi konuşur? Bu tefecileri ikna ederse o aç köpeğe su veririm, olur biter. Çok iyi fikir. Evet. Mazvivor tüm heyecanıyla devam ediyor. Selda! Kahvaltım hazır mı?
Hazır aşkım. Hadi gel.
Günaydın aşkım, günaydın.
Günaydın.
Oh. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
E kavurma aldın mı?
Olmaz olur muyum? Aldım.
Bal kaymak?
O yok.
Ya Selda sen niye böyle yapıyorsun? E ben bal kaymaksız kahvaltı etmiyorum biliyorsun aşkım ya. Neyse kaymak niyetine seni yiyeceğim. Hadi otur otur. Otur. Ya garip garip telefonlar alıyorum, canım sıkıldı ya. Neymiş efendim, alacaklıların hepsi birden arıyor. Ya kanaldan para alamadım diyorum. Yok arkadaş yani. Bir de İstanbul'da dedikodu çıkmış. Neymiş efendim, ben burada löp löp güzel kahvaltı ediyormuşum. Bunlar acından geberiyormuş. Kardeşim acından gebermeyeceksen buraya gelmeyeceksin.
Yani.
Yani iki kere iki dört. Magazin böyle işte. Buradan sesleniyorum işte abi. Sacit Aslan, Uçan Kuş. Bunlara sesleniyorum. Kaleminizi biraz kontrollü kullan.
Oh Selda'cığım yedik, çok güzel, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Ee, istersen artık bu yediklerimizi yakmak için şöyle ufaktan ormana doğru e, gidelim mi? Ne dersin? Efor yakmak lazım.
Oo Mazlum Bey. Afiyet olsun. Yakışıyor mu böyle?
Ee, günaydın hepinize, çok günaydın.
Kahvaltı yapmışsınız. Biz siz.
Oo.
Yok yok ee, şey bu, bunlar e, şey tropikal bitki.
Kavurma.
Kavurma, kavurmaya benzeyen bir bitki, o toprakta yetişiyor.
Salam da var.
Ha, e, sa- salam değil bu, bu ağaçta yetişiyor.
Zeytin var.
Kaşar da var orada.
Kaşar nerede? Hangi? Sevda senin kimi diyorsun kaşar? Ha şey, kaşar e, yedik bitti ya o şey o. Ha buldum. Yarışma yapıyorum. Beni İstanbul'dan alacaklarım için arayan kişilerle hanginiz konuşup ikna ederse bu sofranın kalanını o bitirecek. Tipine senin. Bir dakika. Bir dakika. Tropikal bitki diyorum. Buyurun alayım yarışma alanına. Buyurun. Buyurun.
Birer tane alsaydık ya.
Evet sevgili mazvivor izleyicileri. Bu haftanın oyununu açıklıyorum. Beni İstanbul'dan arayan tefeci arkadaşlarımı bu telefonda hanginiz iyi bir biçimde ikna ederse sofranın geri kalanını o yiyecek. Evet, bu oyunun adı Tefecilerden Kurtar Beni Babacık. Acınızdan ölmek istemiyorsanız evet bu oyunu başarmak zorundasınız. Bu tel evet telefon çalmaya başladı. Ben bu telefonu şimdi buraya bırakıyorum ve ilk yarışmacımı açıklıyorum. Gülten aç bakalım, ikna et.
Alo?
Alo.
Efendim.
Alo.
Ya.
Aa, terbiyesiz.
Bonjour. Mon appetit.
Abi küfür etme bak. Hey.
Ne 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 ne, ne yaparsın?
Yapmayın öyle. O öyle sizin bildiğiniz insanlardan değil.
Psikopatım oğlum ben. İstanbul'da tanınırım oğlum. Benim lakabım katil lan.
Nakit dışında başka şekilde de ödeyebiliriz diyorum ben.
Bir saniye. Nefes kes.
Oo.
Oh yavrum benim.
Elendi, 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 elendi.
Oh.
Sen bittin oğlum.
Yok yok sen bittin, sen katil, katil sen bittin. Yok.
Mazlum Bey de sıkıştı burada.
Tabii sıkıştı yani.
Sıkıştı. Ama bir şekilde çözeceğiz bunu.
Ben alayım ee, çakma Fransız, bunlar İstanbul'da garanti indirir seni.
Tatlım, sen nasıl istersen. Hadi öpüyorum, bye.
Evet. Bu zorlu yarışmada hepimiz duymak istemediğimiz sözlere maruz kaldık. Sonuç itibariyle Çakma Fransız ve Selda başa baş bir performans sergilediler. Telefon kapanırken duyduklarım adeta beni yanıltmadı. Selda senin sayende borcu erteledi adam. Alkışlıyorum bütün yarışmayı.
Yine aç kaldık.
Benim de ya kal, ben de kaldım, ben de.
Sen kaybettin zaten.
Ne kaybetmesi ve en büyük küfürleri ben yedim.
Birinci o ama biz Selda'yla yedik duyduk. Hadi gidin yiyin lan emcikler, aç köpekler, gidin yiyin hadi hadi tamam birinci hadi. Hadi biz ormana gidiyoruz hadi canım.
Benim hakkımdı.
Bir saniye, bir saniye dur, bir saniye.
Ben kazandım ben. Gel ye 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 al ye al ye.
Ya bir saniye.
Evet sevgili mazvivor izleyicileri, dünyada Barcelona Real Madrid derbisinden daha önemli addedilen mazvivor derbisi olarak adlandırılan Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe derbilerinden bile daha önemli bir izleyici kitlesine sahip futbol müsabakasına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili dostum Alex de Souza da bu maçta olacaktı fakat bazılarının yoğun baskılarından dolayı gitmiş o maç. Neyse efendim, bir başka yarışma programındaymış. Ona da buradan alacağın olsun diyorum. Evet katil sen Selda ablanlasın, sen de Kudübet şeyle berabersin. Çağba Fransız'da ben de hakemim. Evet yerinizi alayım. Kale sizin ora, sizin ora. Üç, iki, bir, başla. Penaltı, penaltı. Evet vuruyor. Evet sevgili seyirciler, Mazvivor'ı bu hafta bu güzel görüntülerle kapatıyor. Önümüzdeki hafta Mazvivor'da görüşürüz diyorum. Herkese esenlikler.